Son çıkan haberlerde 2021 Formula 1 takviminin Bahreyn Grand Prix'si ile başlayacağı iddia edildi ancak bu iddia henüz doğrulanmadı ya da yalanlanmadı. F1i.com internet sitesinden Pierre van Vliet'in haberine göre sezon 14 Mart'ta Bahreyn Grand Prix'si ile başlayacak ve Avustralya sezonun sonuna doğru gerçekleştirilecek. Formula 1 ve FIA henüz 2021 sezonu için planlanan takvime dair taslak da olsa bir takvim yayınlamadı. Covid-19'un etkileri sebebiyle taslak takvimin planlama süreci oldukça uzun sürdü. Takımların taslak takvimi önümüzdeki hafta alması ve buna göre 2021 hazırlıklarına başlamaları bekleniyor. F1i'nin haberine göre sezon Bahreyn'de başlayacak ve öncesinde Bahreyn'de sezon öncesi testleri gerçekleştirilecek. Şakir en son 2010'da sezonun açılış yarışına ev sahipliği yapmıştı. Geleneksel olarak Formula 1'in ilk yarışına ev sahipliği yapan Avustralya'nın ise 24 Ekim'de gerçekleştirileceği iddia ediliyor. İddia edilen takvime göre yaz tatili bir aydan daha uzun sürecek ve Suudi Arabistan Grand Prix'si ile takvimde 22 yarış yer alacak. Bu arada iddia edilen taslakta bu sene takvimde sürpriz şekilde yer bulan Imola, Nürburgring, İstanbul Park ve Portimao yarışlarından hiçbirisi yer almıyor. Evet, haberimiz bu kadardı. Açıkçası İstanbul Park'ın tek senelik olduğunu zaten Vuralak söylemişti. Intercity İstanbul Park Yönetim Kurulu Başkanı bundan bahsetmişti. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftalarda da aslında bir olaydan bahsedildi. Formula 1'de takvimlerin dönüşümlü olarak 2-3 yıllık dönüşümlerle birlikte tekrardan Formula 1'de yer alabileceğine dair de bir söylenti vardı. Bununla alakalı F1'in CEO'su Chase Carey de açıklamalarda bulunmuştu bu sistemi hayata geçirmek istediklerini, ama geride bıraktığımız günlerde Formula 1'in kendi podcast'ine konuşan Chase Carey bu sene takvimde yer alan pistlerin, yani pandemiden dolayı takvime giren pistlerin önümüzdeki sene takvimde yer almayacağını açıklamıştı. Resmi bir açıklama gelmemiş olsa da muhtemelen Türkiye Grand Prix'sini maalesef ki önümüzdeki sene Formula 1'de göremeyecek gibiyiz. Ancak şu anki şartlarda, şu an hedeflenen planlarda durum böyle. Tabii ki şartlar farklılık gösterebilir. Farklı olaylar bir araya gelip daha doğru, daha düzgün kondisyonlar, koşullar ortaya çıkartabilir. Bakalım, taslak takvimi haberimiz de bu şekildeydi. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Formula 1 ve motor sporları dünyasından daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi de açmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.